Evet arkadaşlar, bugün hep beraber Minecraft Pocket Edition'da mob savaşlarının 3. bölümündeyiz. Bu sefer Blaze böyle bir yer hazırladım çünkü Blaze için uygun olsun. <coughs> Dışarıda şu an yağmur yağıyor. Ama Blaze burada çok uçamaz. Blaze vs Iron Golem yapacağız arkadaşlar bugün. Iron Golem'imizi de şöyle, hadi. Iron Golem'imizi de bal kabı. Affedersiniz arkadaşlar. Iron Golem'imizi de böyle yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak. O Iron Golem farkla kazandı. Bakalım iki... Dur. Öl bakayım. Bekleyin arkadaşlar. Tamam, bir Blaze yenebildi. Bakalım iki Blaze yenebilecek misin? Sen bir öl. Tamam. Sen bir öl. Buraya iki Blaze koyalım. Hop hop. Hop. Ve hop. Şimdi bakalım. Birbirlerinizi yenin bakalım. Tamam, sen ikisini de yendin. Bakalım Iron Golem kaç Blaze gücünde arkadaşlar. Aslında Blaze'ler uçabilseydi daha iyi olurdu da. Neyse 4 tane olsun. Biz şimdi bunları bir sinirlendirelim. Evet arkadaşlar, bunlar şu an sinirlenmiş durumda. Bana. Bakalım Iron Golem saldırınca ne yapacaklar? Evet arkadaşlar, Iron Golem saldırıyor. Bakalım Iron Golem ölecek mi? Ölmedi. 5 Blaze koymuştuk. Ölmedi arkadaşlar. Bakalım Iron Golem kaç Blaze gücünde ama bu gidişte çok uzun zamanda öleceğini düşünüyorum. O yüzden 6 tane yok. 7 tane koyacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsini bir yok. Kızdırmadan önce şunu yapalım. Sonra bir şey olmasın. Ya çekilin. Tamam arkadaşlar. Çok yanıyor ortalık. Tamam arkadaşlar, şunu da hemen şuraya koyalım.
Evet arkadaşlar. Bakalım 7 Blaze yenebilecek mi? Gerçi hepsine vurduğum için şu an 6 Blaze gücündeler ama. Bakalım 6 Blaze yenebilecek mi Iron Golem? Yanıyor, yanıyor. Ölmedi. 6 Blaze yendi. Maşallah. Bakalım 10 tane 11 tane Blaze koyacağım. Hepsini vuracağım. 10 Blaze diye sayacağız arkadaşlar. Bakalım bu sefer Iron Golem 10 Blaze yenebilecek mi? Iron Golem bayağı sağlam bir şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 arkadaşlar. Hepsini kızdır. Tamam, kızdırabildiğim kadar kızdırdım gördüğünüz gibi. Bakalım 10 tane kızmış Blaze yenebilecek mi arkadaşlar? 10 tane kızmış Blaze'in üstüne zar zor öldürecek gibi. Evet arkadaşlar, 10 tane kızımız Blaze'i yendi. Hadi ona 15 yapalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15 arkadaşlar. Tam 15 Blaze. Ben şimdi Iron Golem'imizi nereye yapacağım? Cehilin. Cehilin Iron Golem yapan var. Sizi öldürecek bu Iron Golem. O yüzden yapıyorum. Cehilin. Sizi öldürmesi için Iron Golem yapıyorum. Biraz saygı lütfen. Bakalım 15 Iron Golem 15 Blaze yenebilecek mi? Bakalım arkadaşlar, Iron Golem 15 Blaze gücünde mi?
Iron Golem 15 Blaze'den daha güçlü. 20 Blaze koyalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 Blaze. 20 Blaze arkadaşlar. Şu an nereye Iron Golem yapacağım bilmiyorum. Hemen şurayı boş bulmuşken yapayım bence. İyi ki glowstone yanmıyor. Yansaydı burası bitmişti. Kaç defa yapmak zorunda kalmıştım. Abi çekilin bir. Tamam, Iron Golem'den çıkartırsınız acınızı. 20 Blaze arkadaşlar. Tam 20 Blaze. Bu kadar Blaze'i ben öldürmek istemiyorum Iron Golem. Sen öldürebilirsin. Hadi göreyim seni. Hadi saldır. Evet arkadaşlar. Saldırmadığı için öldü. Eğer saldırsaydı ikisinin de ölüp öleceğini düşünüyordum. Eğer Nether'a giderseniz kesinlikle ama kesinlikle yanınıza <clears throat> 4 demir bloğu ve bir tane de bal kabağı alın arkadaşlar. Çok işinize yarayacaktır Iron Golem. Iron Golem 10 tane Blaze gücündeymiş. Düşünün diğerlerine ne yapabilir ama gazlara falan vuracağını sanmıyorum. Ayrı Nether'a giderseniz bak %100 eminim ki alın. Almazsanız valla ağlar arkanızdan. O kadar önemli yani. Çok güçlü. Söyleyecek bir şey bulamadım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.